Aksaray Barosu'nun on dokuzuncu yapılan olağan genel kurulunda pazar günü tamamlanmış olup iki yüz yirmi beşe iki yüz yirmi altı oy ile neticelenmiştir. Karşı taraftan Aksaray Merkez İlçe Seçim Kurulu'na yapılan itiraz neticesinde bugün Yükse-, e, Aksaray İlçe Seçim Kurulu tarafından karar verilmiştir. Yapılan itirazın reddine karar verilerek on dokuzuncu Aksaray Baro Başkanlığı görevi tarafıma tebliğ edilmiştir. Bundan sonraki süreçte oy veren vermeyen Aksaray Barosu'nun ilerlemesi adına üzerime düşen her türlü görevi yerine getireceğim. Aksaray Barosu seçimleri kesin olarak neticelenmiş olduğundan kamuoyuna saygıyla duyurulur. Yani oy veren vermeyen beş yüz altı tüm meslektaşlarımızla birlikte baroyu yöneteceğiz arkadaşlar.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.